Herkese merhabalar. Malum önümüz artık kış ayları ve gribal enfeksiyonların artarak e, görüleceği aylara girmekteyiz. Peki bu enfeksiyonlardan kaçınmak için genel olarak neler yapabiliriz? Öncelikle düzenli beslenmek, sağlıklı beslenmek, güzel kaliteli uyku, düzenli sıvı alımı, C vitamini zengin, C vitamininden zengin beslenmek gibi önlemler mutlaka hayatımızda olmalı. Çocuklarımız için bu risk biraz daha yüksek. Ani hava değişimleri, kapalı ortamda bulunmaları okullarda bu enfeksiyonlara daha açık hale getirmekte. Kapalı ortamlar ara ara havalandırılarak bunun biraz önüne geçebiliriz. Hasta kişilerle mümkün olduğunca temastan kaçınarak, eğer kendi çocuğumuz hastaysa belki okula göndermeyip diğer çocukların enfekte olmasını engellemeye çalışarak bu tür önlemler alınabilir. Ve burada en önemli uyarmak istediğim aslında en ufak bir viral üst solunum yolu enfeksiyonunda hemen antibiyotiğe başlanmaması gerektiği. O nedenle antibiyotik direncinin önüne geçmek için lütfen özellikle kafamıza göre antibiyotik başlamayıp viral enfeksiyon yönünden ateş düşürücülerle, ağrı kesicilerle, yeterli sıvı alımıyla, belki vitamin takviyeleriyle bu enfeksiyonu idare etmek, önüne geçmek daha önemli.